Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde tarihin konusuna dair küçük bir anekdot paylaşacağız. Ee, Evet, tarihin konusu arkadaşlar, e, bir olayın, e, bir hadisenin e, tarihin konusu olabilmesi için e, birinci şartımız o olayın geçmişte yaşanıyor olmasıdır. Peki tek başına arkadaşlar bir olayın geçmişte yaşanmış olması tarihin konusu olmaya yeter mi? Biraz daha açıklamak gerekirse, örnek vermek gerekirse arkadaşlar, e, mesela dinozorların e, yaşamı, yaşantısı ya da büyük patlamayla yok oluşu e, tarihin konusu olabilir mi? E, değil arkadaşlar. E, zira dinozorların varlığı ya da yokluğu, e, neslinin tükenmesi tarihin değil, zoolojinin konusudur. Yani hayvan biliminin konusudur ya da biyolojinin konusudur. E, bu bağlamda arkadaşlar her yaşanan, geçmişte yaşanan olay aslında tarihin konusu değildir. O zaman bir olayın tarihin konusu olabilmesi için geçmişte yaşanıyor olmasının yanı sıra aslında aynı zamanda arkadaşlar konusunun insan olması lazım. Ya da her türlü insan faaliyeti. Nedir bu insan faaliyetleri mesela arkadaşlar? Atıyorum savaş, barış, ticaret, şiir, din, medeniyet, aşk, edebiyat vesaire. Saymış olduğum ve vermiş olduğum bu örneklerin tamamının yapılmasında arkadaşlar başrolde, aktörlüğünde insan olduğu için bu nedir? Tarihin konusudur. Dolayısıyla bir olayın tarihin konusu olabilmesi için iki şartı da öncülü de bir arada bulundurması lazım. Yani hem o olayın geçmişte yaşanıyor olması gerekir hem de arkadaşlar geçmişte yaşanan olayın insan e, faktörlü olmuş olması e, gerekmiş olduğunun altını çizelim arkadaşlar. Ee, bu bilgiler doğrultusunda arkadaşlar e, bunun yanı sıra peki doğa olayları tarihin konusu olabilir mi? E, aslında doğa olayları arkadaşlar oluşum şekli sebepleri e, itibarıyla coğrafyanın konusudur. Yani depremsel gibi olaylar arkadaşlar coğrafyanın konusudur. Fakat bu doğal olay hadise gerçekleştikten sonra yani sonuçları itibarıyla eğer insanlar ölüyorsa ya da arkadaşlar zarar görmüşse, yerleşim yerleri e, yok olmuş ve yeni yerleşim birimleri kurulmuşsa, yani kısaca aslında doğa olayları sonuçları itibariyle insanı etkiliyorsa arkadaşlar nedir? Aslında tarihin konusudur. E, Bir diğer önemli aslında dipnotumuz da arkadaşlar tarihin konusuyla alakalı olarak e, biz dedik ki ikinci şartımız neymiş? Aslında insan ve insanların her türlü faaliyeti tarihin konusudur. Peki gelecekteki insanların faaliyetleri tarihin konusu olabilir mi? Örnek vermek gerekirse atıyorum gelecekte insanların uzayda koloniler kuracak olması tarihin konusu olabilir mi? E, bu bağlamda hayır, tarihin konusu olamaz. Zira tarihin konusu olabilmesi için ne dedik arkadaşlar? İki özelliği de bünyesinde bir arada bulundurması lazım. Yani burada insan faktörü söz konusudur.
Koloniler kuracak olan olan insanlardır. Fakat olayın e, zamanı arkadaşlar gelecek olduğu için arkadaşlar, geçmiş olmadığı için biz bunu tarihin konusu olarak almıyoruz. Dolayısıyla gelecekteki insan faaliyetleri tarihin konusu değil, olsa olsa aslında bilim kurgunun konusu olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. İyi çalışmalar diliyorum.